Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Osmanlı cemale devam ediyoruz. Bakara 23. ayeti bugün okuyoruz. Ve eğer ve eğer kulumuza pul, pul buradan kulumuza indirdiğimizden indirdiğimizden kulumuza indirdiğimizden yani Kur'an'dan şüphe içinde değilseniz, şüphe içindeyseniz haydi onun benzerinden ben bu neydi? Gev, bunlar dikkat ediyoruz. Onun benzerinden bir sure getirin. Getirin. Eğer iddianızda doğru kimseler iseniz, iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi, şahitleri nizi, yani yardımcılarınızı, yardımcılarınızı da çağırın. Şimdi ve evet, normal düz okuyalım. Ve eğer kulumuza indirdiğimizden yani Kur'an'dan şüphe içindeyseniz haydi onun benzerinden bir sure getirin. Eğer iddialınızda doğru kimseler iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi yani yardımcılarınızı da çağırın. Ve Osmanlıcanın gelişmesi için mutlaka yazma şart. Yani uzun geliyorsa bile en azından vakit yoksa bir satır da olsa yazmaya gayret edelim. Ve bunu birkaç defa okuyarak hızlandırmaya çalışalım. Mesela ve eğer ve eğer kulumuza indirdiğimizden Kur'an'dan şüphe içindeyseniz haydi onun benzerinden bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru kimseler iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın. Bu şekilde okuyacak hale gelinceye kadar günlük en azından 10 defa, daha da olmazsa 5 defa sesli olarak mutlaka okuyorum.